Heal and More ile yirmi bir günde zihnini yeniden programlamaya hoş geldin. Bu terapi serisinde sadece e, zihninin e, za- sana zarar veren alışkanlıkları olan erteleme e, ve bir şeyleri zora sokma, sana e, iyi gelebilecek bir şeyi yanlış yönlendirme, alışkanlıklar kazandırma değil, aynı zamanda bedenine olan etkileri ve bu etkileri nasıl e, olumlu yönde çevirebileceğin, aynı zamanda bedeninle zihnini nasıl düzeltebileceğini öğreneceksin. Aynı zamanda e, bu e, seride e, günü gününe e, programlayarak adım adım ilerleyebileceğin elinde bir kendi kendine terapi yapabilme e, serisi edinmiş olacaksın. Burada e, önemli olan şey zihninin hangi amaçla e, sana hizmet ettiğini anlamak. Burada zihin her zaman e, senin, yani içinde bulunduğu vücudun en iyi hale ulaşması, en uzun süre işte hayatta kalması, yaşaması ve olabildiğince ödül alması e, üzerine e, çalışır. Hep bu şekilde faaliyet gösterir. Ve bunu yapma yöntemleri e, maruz kaldığı bazı şeylerle ve hafızadan gelen bazı etkilerle değişebilir ve e, bozuluma uğrayabilir. Burada önemli olan şey senin merkezinde kalman. Senin merkezini bilmen, senin ne olduğunu ve ne ol-, nasıl birisi olduğunu bilmen ve bunun arkasındaki mekanizmaları iyi anlayarak onları kendi esas dengene göre yönlendirmen.
Amacım e, zihnini gerçekten bu hayatında e, ilerlemen, yükselmen, e, üstesinden gelmen, çeşitli şeylerin üstesinden gelmen için zihnini rahatlıkla e, kullanabilecek hale gelmene yardımcı olmak. Senin e, bu hayatta karşına çıkan her şey e, zihnin tarafından mutlaka değerlendiriliyor ve e, bir noktaya geliyor. Zihninin bunu yapmasında, bu şekilde e, sana e, çözümler sunmasında e, zihninin baskı altında olduğu, baskısı altında olduğu bazı e, etkiler var. Böyle olduğu için zihnin e, sana gerçek anlamda yardımcı olmak yerine bu baskısında, baskısı altında olduğu etkilere yanıt vermekle e, daha çok e, zaman harcıyor. Buna yönelik e, enerji sarf ediyor. Ve senin e, her defasında karşına çıkan yeni e, durumlarda hep eski yanıtları verme eğiliminde oluyor. Ve sen böylece e, sanki karşına eski durumlar çıkmış gibi e, eski yanıtlarla durumu çözmeye çalışıyorsun. Tabii ki e, daha zorlaşabiliyor veya bazı şeyler tekrarlamış oluyor, tekrara girmiş oluyor. Ve sen E, kendi gücüne, kendi kapasitene, belki işte kendi yaşına, kendi statüne uygun olmayan, aslında daha düşük olan e, bir haldeymişsin gibi her şeye karşılık veya yanıt veya cevap veriyorsun veya ona göre hani daha düşük seviyede çözümler üretiyorsun. Ve e, bu programda senin elde edeceğin şey ne ile mücadele ettiğine e, bağlı olarak e, değişim gösterecektir. Yani e, bu yaptığımız çalışmalarda zihnini daha çok senin tarafına, daha çok senin yanına almak e, amacımız olacak. Ve e, spesifik olarak zihnin e, sende problem yarattığı şu konu, yok işte bu konu diye bir daralma e, olmayacak. E, böyle bir e, hani konunun daralması bu şekilde gerekmeyecek. Sen e, burada geliştireceklerini, burada öğreneceklerini karşındaki o durum her neyse ona göre uyarlayabilirsin. Ve bunda yani bildiğim kadarıyla bir, yani şimdi değerlendirdiğim kadarıyla herhangi bir sınır yok. Bu ilişkilerinle de ilgili olabilir. İşte iş hayatında çeşitli teknik şeyler olabilir veya senin e, işlerinde ilerlerken karşılaştığın bir basamak ve o basamağa geçmek geçmemekle ilgili bir e, şey olabilir. Senin e, aile içindeki e, konumunla, işte e, tanınmanla ve e, bir rolle girmenle girmemenle ilgili de olabilir. E, bağımlılıklar olabilir, alışkanlıklar olabilir, davranış alışkanlıkları olabilir. E, bazı e, duygusal tepkiler olabilir. Bazı, yani örnek veriyorum işte öfke, öfke çıkışları gibi şeyler olabilir. Ve burada e, çok yönlü bir e, şey kullanacağız. E, çok yönlü bir şekilde sahip olduğun e, bütün kaynakları e, kullanacağız. Bütün e, kaynaklarını e, dengeli bir şekilde nasıl kullanabileceğini de e, göreceksin. Ve e, bu e, çalışma e, tamamlandığında sen e, zihninin seni nasıl yönettiğini, aslında kimin yönetici olması gerektiğini ve e, bu kapalı döngülerden nasıl çıkacağını e, hem teorik olarak öğreneceksin hem de bunu adım adım geliştirecek şekilde elinde e, önemli e, malzemeler ve değerli malzemeler olacak. E, yine bu çalışmada e, odaklanma problemi veya e, bir şeyi sürekli e, yanlış yapma, yanlış tekrarlama eğilimleri, e, yani e, konsantrasyon ve e, bulanık zihin hali ve e, sürekli aklının başka yerde olması ve hiçbir şekilde disipline e, olamayıp hep e, çeşitli ard arda gelen başarısızlıklar içerisinde olmak. Bunun gibi e, noktalarda da faydası olacağına inanıyorum.
Ve e, bu programın e, seni getirdiği noktada e, sen artık e, bu üstesinden gelmeye çalıştığın ve zihninin senin yanında olmaması, verimli çalışmaması e, ve seni sürekli e, içinde bulunduğun zamanın dışına götürmesi, yani ya gelecek zaman dilimine ya geçmiş zaman dilimine e, götürmesi e, karşısında nasıl adımlarla e, kendi imparatorluğunu, yani e, senin vücudun, senin hayatın, bunun e, sahibi olmayı nasıl e, başarabileceğini e, göreceksin. Bu adımları, e, öğreteceğim adımları düzenli bir şekilde e, uyguladığın ölçüde de bunun yavaş yavaş oluştuğuna tanık olacaksın.